Sivas Belediyesi olarak bugün elli sekiz bin ağacı toprakla buluşturduk. Ben öncelikle bugünkü etkinliğimize katılan tüm hemşerilerime ve ekip arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün bu alanda bin beş yüz kişinin katılımıyla elli sekiz bin ağacın dikimini gerçekleştirdik. Öncelikle şehrimize hayırlı olsun, yeşil vatanımıza hayırlı olsun. Bu alanda Muhsin Yazıcıoğlu Vefa Ormanı'nda bin yüz dönümlük bir alanı kendimize tahsis aldık. Gelecek sene de elli sekiz bin ağaç dikeceğiz. Sonraki yıllarda da yine aynı şekilde elli sekizer biner adet ağacı toprakla buluşturmaya devam edeceğiz. Vefamız Muhsin Başkanımıza, vefamız yeşil vatanımıza ve yeşil Sivas'ımıza. Bu yaptığımız çalışmalar şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Yaprak yaprak umut dolu her an. Bu sevda bitmez, tükenmez bir ferman. Rüzgarın türküsü, kuşların şarkısı, gölgesinde huzur, dallarda yıldız ışıltısı.
on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüzde
Sivas Belediyesi personeli olarak Muhsin Yazıcıoğlu Vefa Ormanı'nda toprakla buluşturduk.
elli sekiz bin fidanı
Dikmesi bizden, koruması, büyümesi vatandaşlardan.
Belediye başkanımızın böyle bir etkinlik yaptığı için belediye, belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Belediye başkanımız Adem Uzun'a, Muhsin Başkan'a vefasından dolayı teşekkür ediyorum.
Ağaç dikelim ki dünyamız güzelleşsin.
Yeni hatıra ormanımız için başkanımıza teşekkür ederiz.
Yeşili koru.
Hayırlı olsun.